Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Başbakanın çocuk ısrarı ile ilgili yaklaşımları üzerinde birkaç şey söylemek istiyorum. Tabiatıyla Başbakan her gittiği yerde en az 3-5 çocuk yapın diyor. Hatta son gittiği bir ilde katıldığı bir düğün töreninde bu sayıyı biraz daha artırdı. Yaklaşık 5,5-6 çocuk yapın diye evli çiftlere öneride bulundu. Yani öyle bir ülkede yaşıyoruz ki milyonlarca işsizimiz var. Öyle bir ülkede yaşıyoruz ki zenginle fakir arasındaki uçurumun açılarak devam ettiği bir ülke. Yine öyle bir ülkede yaşıyoruz. Efendime söyleyeyim 80 milyon nüfusu var. Öyle bir ülkede yaşıyoruz. Asgari ücret 7-800 civarında ve 7-800 civarında olan bu ülkede kiralar 300-500 milyondan alındı 3-5 milyara kadar gidiyor eski parayla. Yani ülke sıkıntılı, ülke problemli, ülkenin refah düzeyi istenilen noktada değil, sosyal seviyesi hakeza öyle. Bu ülkede gün geçmiyor ki şiddet, intihar olayları olmasın. Bu ülkede gün geçmiyor ki katliamlar, cinayetler işlenmesin. Bu ülkede ciddi bir terör belası var. Bu ülke bu kadar sıkıntıları varken bu ülkede başbakanlık yapan birinin, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın her gittiği yerde ısrarla 3-5 çocuk yapın demesini makul karşılamayız, anlamak da mümkün değil. Yani böyle sıkıntılı, sorunlu ve problemleri olan bir ülkede bir başbakan ya da konuyla ilgili ilgililer, bilgililer bir aile planlamasından söz etmeleri gerekirken ne hikmetse gidilen, yapılan ziyaretlerde 3-5 çocuktan dem vuruluyor, 3-5 çocuk tavsiye ediliyor. Ya ben ninelerimi, dedelerimi bazen dinlerim. Düğünlerde, cenazelerde bir araya geldiğimizde söz konusu çocuklar falan olduğunda aynen hayıflanarak şunu söylerler. Ah evladım, yani geçmişte çaresi mi vardı ki biz bu kadar çocuk yaptık? Onlar bile geçmişte yaptıkları, doğurdukları çocuk sayısından muzdarip olurken bir başbakanın ille de 3, 5, 6 çocuk ısrarını anlamak mümkün değil. Böyle bir ülkede mümkün değil. Hatta daha da ileriye gidiyor. İşte aile planlamalarıyla bu ülkenin kökünü kurutmaya çalıştılar diyor. Ben başbakanı bunları söylerken inanın tanıyamıyorum. Çünkü bu başbakanın ben Cumhuriyet tarihinin en başarılı başbakanlardan biri olduğunu görüyorum. Bütün yaptığım ağır eleştirilere rağmen AKP'nin bu başbakanı bu memleket için çok ciddi çalışmalar içerisinde olduğunu da görüyorum. Yine terör, efendime söyleyeyim tarım ve hayvancılık ve bu çocuk konusu üzerinden çok ağır eleştirmelerime rağmen ama ne hikmetse ya bugün işte Güneydoğu'da terör var.
Dağa çıkan teröristlerin %99'u okumamış fakir fukaranın çocukları. Yani bu çocuklar işsiz çocuklar. Ve dağa çıkıyorlar. Terörist olarak bu ülkede katliam yapıyorlar. Yani böyle bir ülkede biz hiç çocuk yapılmasın demiyoruz ama bir aile planlaması mutlaka olmalı. Yani bir ailede iki çocuk, üç çocuk tamam, iki çocuk tamam, bir çocuk tamam. Ama bir başbakanı 3-5 çocuk yapın, bu sayıyı artırarak her gittiği yerlerde deklare etmesi, dile getirmesi vallahi çok hoş karşılanmıyor, çok doğru da bulunmuyor. Anlaşılır gibi değil. Ülkeniz çok refah seviyesi yüksek olur, gelirleri çok yerinde olur, gelir dağılımında ciddi bir adalet olur. O ülkede çok müdahale etmezsiniz, çok aile planlamasına gitmezsiniz. Ama çok çocuk yapmanın her şeyden önce bedensel ve fiziksel olarak aile bireylerini yıprattığı bilimsel kanıt ortada. Çok çocuk yapmanın yani düzeni, ekonomiyi, çevreye sıkıntı verdiği bilimsel veri olarak ortada. Böyle bir ülkede bu tür değerlendirmelerin yapılmaması, bu tür tahminlerin, bu tür tavsiyelerin, efendime bu tür önerilerin yapılmamasına fayda var diye düşünüyoruz. Yarın akşam tekrar buluşacağız.